Biz biliyoruz. Nerede nereye geldi? Ben taşra çocuğuyum. Anadolu çocuğuyum.
Sayın Bakanım, Antep'te gördüğünüz gibi her yer fıstık gibi. Her şey fıstık gibi. Aslında söyleyecek bir şey yok. Cumhuriyet'in 100. yılında dünyanın 10. ekonomisi olma hedefine ilerleyen Türkiye'nin bu hedefine en yakışık, en yakın şehir Gazi şehirdir. Şehirde valimiz, valimizin koordinasyonu, vekillerimizle uyumumuz, hep birlikte iş yapma biçimimiz ve kapasitemiz bir Gaziantep modeli oluşturdu. Bu birlikte rahmet var, birlikten kuvvet doğar modeli. Sizlerden istediğimiz bu güzel çalışmayı ürüne dönüştürelim, ekonomiye dönüştürelim, istihdama dönüştürelim. Herkes evine ekmek götürsün ve her şey çok daha güzel olsun istiyoruz. O yüzden büyükşehir olarak genel sekreterimiz, ilgili belediye başkanlarımız, bugün Şahin Bey, Şehit Kamil, Nizip Belediye Başkanımız burada. Herkes yerel kalkınmanın mimarı. 94'te İstanbul'da Cumhurbaşkanımızın attığı tohum Gaziantep'te büyük yerel ormana dönüşmüştür. Kalkınmaya dönüşmüştür. Ondan, bu ekipten Allah razı olsun diyor. Murat Bakanıma her şey muradınıza göre olsun diyorum. Rabbim muradınızı versin diyorum Sayın Bakanım.
Bizim ortaya koymuş olduğumuz bir politika var. Nedir bu politika? Yatırım, üretim, istihdam politikası. Bu çerçevede de şehirlerimizde sanayi sitelerinin ve yatırım imkanlarının arttırılması noktasında adımlar atıyoruz. Ve işte Hızır Başkanımız bahsettiler. GATEM'deki esnafın halinden. Esnaf bu manada gerek altyapı noktasında gerek vatandaşa hizmet noktasında bu hizmetleri imkan sebepleriyle veremiyordu. Yani altyapı buna hazır değildi. İşte bugünkü burada yapmış olduğumuz büyüklüklerin belki 5'te 1'i küçüklüğündeki alanlarda aynı hizmeti vermeye çalışıyordu. Aynı şekilde üretim yapıyordu. Ama hamdolsun bugün işte alanımız, metrekaremiz 5 kat büyüdü.
Bu alan toplamda 3 milyon metrekarelik alan ve bu alanda işte fıstıkçılarımız, sanayicimiz, mobilyacımız, bu alanda hani sanayi adına aklımıza gelecek tüm birimler yer alacaklar. Burası değerli arkadaşlar hazine arazisiydi. Atıl bir araziydi. Ve bu arazide işte belediye başkanımız, milletvekilimiz, valimiz örnek bir çalışma yaptılar ve bize geldiler. Dediler ki bu hazine arazisini biz uygun bedellerle vatandaşımıza vermek istiyoruz. Bize bu arazinin tahsisini yapar mısınız? Bize dedik ki siz buraya 2500 tane dükkan yapacaksanız, 150 bin kardeşimizi istihdam edeceksiniz. Bu araziyi size uygun şartlarla tahsisini yaparız dedik ve Büyükşehir Belediye'mize tahsisini yaptık. Onlar da uygun şartlarda artık hani aidat öder gibi buraları size tahsislerini gerçekleştirdiler ve sonra buranın altyapısına ilişkinde başkanımız yine büyük bir proje ortaya koymak suretiyle İller Bankamızla, Altyapı Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğümüzle, Milli Emlak'la birlikte bir uyum içerisinde hani birliğimizi, beraberliğimizi daim kılacağımız, güçlendireceğimiz, çok daha yüksek noktalara çıkaracağımız anlayışıyla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Amacımız Gaziantep'imizi bu bölgenin üreten, bu bölgenin yıldız şehri Gaziantep'i çok daha yukarılara taşıyacak adımları atmaktır.
Beyefendiye Büyükşehir Belediyesi Sanayi ve Endüstri Merkezimizin.